Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Selamu aleyküm ve rahmetullah. Amma ba'd. Neden her geçen günümüz daha kötüye gidiyor? Bu hususta bir Müslüman neler yapmalı diye bir soru var. Değerli Müslümanlar, bu hususta özellikle sünnette Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın hadislerinde birçok ahir zaman hadisleri vardır. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam kendisinden sonra olacak olayları tek tek bize sıralamıştır. Yine bununla ilgili umum ifade eden ve süre gelen hadisler vardır. Bunlardan biri Buhari'nin rivayet ettiği, yine Sahih Tirmizi'de geçen, İmam Ahmed'in de Allahu alem farklı bir lafızla tahric ettiği bir hadis var. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam diyor ki: "Ma min amin illellezine ba'dahu şerrun minhu hatta telkavu rabbakum." Resulullah Aleyhisselatü Vesselam diyor ki hiçbir yıl yoktur ki, hiçbir yıl yoktur ki kendisinden sonra gelen kendisinden daha şerli olmasın. Yani bugün 2022'de miyiz? 2023 2022'den daha şerlidir diyor Resulullah Aleyhisselatü Vesselam. Bu konuda Resulullah Aleyhisselatü Vesselam yine doğru söyledi. Bu noktada kardeşler, Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın birçok hadisi var. Yani ahir zamana kadar gerek kafirlerin gerek Müslümanların fesada uğrayacağı, hatta ve hatta Müslümanların izzetini kaybedeceği, vehin hastalığının Müslümanlara bulaşacağını, Müslümanların izzetsiz kalacağını, sahipsiz kalacağını, kafirlerin Müslümanlara üstün geleceğini, insanların dinden çıkacağını, camilerin dolup taşacağını ve içinde mümin olmayacağını Resulullah Aleyhisselatü Vesselam bu günlerin hepsine haber verdi. Birçok hadisinde benden sonra ihtilaflar göreceksiniz dedi. Peki kardeşler, bir mümin bu hususta ne yapmalı? Bu soruyu soran kardeşimiz bu hususta ne yapmalı? Bunu da Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem söylüyor. Benden sonra ihtilaflar çıkacaktır. Bu yüzden Allah'ın kitabına, Resulullah aleyhissalatü vesselam'ın kendisinin sünnetine ve raşid halifelerin sünnetine uymamız gerektiğini Resulullah Aleyhisselatü Vesselam bizlere vasiyet ediyor. Dolayısıyla kardeşler, bugün kendi hocalarını bir tarafa bırakıp, daha doğrusu Kur'an ve sünnet dışında konuşan kimselerin, konuşan hocaların sözlerini bir kenara bırakıp, ihtimalleri ortadan kaldırıp sadece ve sadece Kur'an ve sünnetin muradını yerine getirmekle insanlar mükelleftir. Eğer bir kimse bunu gerçekleştirmeye güç yettirirse Allah'ın izniyle o kurtulmuştur. Bizim bir bedevi gibi iman etmemiz lazım. Nasıl? Allah Azze ve Celle faizi yasakladı. Allah Azze ve Celle içkiyi yasakladı. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam bize bu konularda birçok hüküm verdi. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam gıybetin haram olduğunu söyledi. Kovuculuğun haram olduğunu söyledi. Laf taşımanın haram olduğunu söyledi. Baş açık gezmek haramdır. Müslümanlar setre avrete riayet etmesi gereklidir. 5 vakit namaz müminler üzerine farzdır. Oruç, Ramazan orucu farzdır. Zekat ve hac yerine getirilmesi gereken güç yettirme olursa bizim üzerimize farzdır. Bu şekilde bir bedevi gibi iman etmemiz gerekiyor. Müslümanlar Allah Azze ve Celle'nin dışında kanun koyanları tanımamaları gerekir. Tağutu inkar etmemeleri gerekir. Yine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ve Allah Azze ve Celle'nin birçok ayetinde yalnızca kendisine kulluk etmemiz gerektiği ve yalnızca kendisine dua etmemiz gerektiği bize telkin edilmiştir. O zaman yetiş ya falan şeyh, yetiş ya falan hoca gibi küfür lafızlarıyla Allah Azze ve Celle'nin dışındaki kimselere ibadet etmememiz gerekir. Eğer bu şekilde kardeşler Allah'ın izniyle bir bedevi gibi iman edersek Allah'ın izniyle kurtulanlardan oluruz. Niye bedevi gibi diyorum? Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın yanına bir adam geldi. Uzunca bir hadiste Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'dan gelen uzun bir hadiste bir bedevi geliyor. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a İslam'ı soruyor, Müslüman olmak için ne yapmam lazım? Resulullah Aleyhisselatü Vesselam ona şehadeti telkin ediyor ve sonra namaz için namazı sorduğu zaman Resulullah Aleyhisselatü Vesselam 5 vakit namaz vardır diyor. Bunun dışında namaz var mıdır diyor. Bunun dışında kılarsan nafile namazlar vardır diyor. Orucu soruyor. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam farz olan orucun Ramazan olduğunu söylüyor. Ve adam bunun dışında oruç var mıdır diyor. Bunun dışında nafile oruç tutabilirsin diyor. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam zekattan bahsediyor. Bu zekatın dışında bir şey var mıdır diyor. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam bunun dışında sadaka vardır diyor. Adam diyor bu farzlar dışında ne bir şeyi arttıracağım ne de bir şeyi eksilteceğim.
Bunun üzerine adam gittikten sonra Resulullah Aleyhisselatü Vesselam eğer bu adam doğru söyler, bu amelleri yaparsa bu adam cennetliktir diyor. O yüzden kardeşler kendimizi bu şirk ve küfürlerden arındıracağız. İbadetlerimize bakacağız. Nafile ibadetleri arttırmaya çalışacağız. Masiyetlerden, haramlardan, dedikodu meclislerinden, ümmetin etini yiyen ortamlardan, aşırıcılardan ve mürciyelerden kendimizi sakındıracağız. Ve Allah'a bizi hidayete tabi kılması için dua edeceğiz. Ve hidayete ulaştırdıktan sonra da o sırat-ı müstakimden bizi ayırmaması için sürekli dua edeceğiz. Allahu alem. Ve sallallahu ala nebine Muhammed ve ahiru davana enelhamdülillahi rabbil alemin. Esselamu aleyküm ve rahmetullah.
من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون.